Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yine harika ve çok ilginç bir video ile karşınızdayız. Bugün burada yine ekip arkadaşlarımızla beraber toplandık. Tabii ki kraliçemiz Ezgizem yine benim kanalımda. Ne oldu, niye güldün?
Hareketleri kaçırdım.
<laughs>
Böyle yapıyor.
Evet. Oğlumuz ve diğer oğlumuz burada. Onlar da...
Yemek tarifi bugün. Gördüğünüz gibi çay ve yumurtayla nasıl yemek yapılır onu göreceksiniz şimdi dermişim.
Evet. O zaman hiç zaman kaybetmeden oyunumuzu anlatalım arkadaşlar. Daha fazla uzatmadan biz oyunları anlatırken siz de videoyu beğenmeyi unutmayın arkadaşlar.
Ben anlatıyorum. yedi tane oyunumuz var. Kafaya su dökme, havuza atlama, çöp poşetiyle tur atma, yani şuralarda bir yerlere tur atacağız. Ağza limon sıkma, böyle bildiğin şakır şakır limon. Bütün malzememiz burada zaten. Yumurta içme, çay yeme ve yumurta kırma. Gülmeyin.
İnşallah yumurta kırma sana gelir.
Ağzınızı kıracağım artık ha.
İnşallah yumurta kırma
Ben zaten
Evet, şöyle yapıyoruz.
sana gelir.
tek de yumurtayı çekmiyorum.
Elimizde numaralar var. Elimizde dokuza kadar numara var. Yani şöyle sekiz ya da dokuz gelirse şanslı kişisin ve yapmayacaksın. Bu arada biz bu oyunların hepsini birer kez mutlaka yapacağız. Bu yedi cezada olacak ama hepsi birer kez olacak ve kime ne çıkacak şansı artık. Herkes yumurta içme ya da yumurta kafada kırmayı istemiyor. Bir de çay yemeyi istemiyor. Diğerleri çok da şey değil. Hoş limon da çok kötü. Ağzınıza hiç sıktınız mı bilmiyorum ama bana sıktılar.
Ben limon isterim ya.
O yüzden şimdi hepsi birer kere yapılacak. Seç.
Tamam.
Seç. Ama çevirme. Çevirme. Öyle koy.
Çevirme, buraya bıraktım.
Koy. Tamam.
Tamam, ben zaten bunu saklayacaktım.
Hadi.
Allah Allah, bırakma.
Ay çevirmeyin ya. Şey kaçmasın.
Tamam bıraktım. Mustafa'ya da ver.
Musti gel.
Allah'ım inşallah sekiz yarabbim.
Ha, bu senin mi? Tamam. Gel şimdi. Ya dur, çevirme. Dur.
Cezalar.
Bir dakika.
Allah'ım yarabbim.
Boşlara bakalım mı önce? Heyecanlı olsun mu?
Hayır hayır hayır, oradan ama belli olur.
Ama olsun, kime çıktı mı?
Aa.
Bir dakika, heyecan yaratmak istiyorum. Bir dakika. <laughs> Ağza limon sıkma şu an kimse yememiş.
Çıktı, elendi.
Ben var ya o okeydim ya.
Çöp poşetiyle tur elendi ya.
Çöp poşeti de gitti abi, yumurta bak.
Eyvah, yumurta geldi abi.
Dokuz
Çay.
Çay da gitti.
elendi. Ay bu dokuz boş.
Dokuz. Allah kahretsin. Abi çay.
Çay yere gitti.
Ya yumurta kaldı bir tek.
Yumurta kır, yumurta.
Yedi yumurta kırdı.
Yumurta hiç kaldı.
Aa!
Yumurtayı.
Allah kahretsin.
Bir dakika, bir dakika. Kimden başlıyoruz?
Sekiz yok.
Allah'ım kafaya su.
Musti. Musti senden başlıyoruz.
Mustafa'dan başlıyoruz.
Çevir.
İki.
Havuza atla, gel buraya
Havuza atla.
Havuza atla.
Ya.
çek.
Tutun abi.
Aa! Dur, dur.
Seni en son çekeceğiz.
Önce Mustafa'yı atalım. Geri kalan
Tamam, o
Hayır hayır, en son en
sonra.
zaman açma, evet açma ya.
son alalım.
Hayır, hayır, heyecanlı.
Hayır.
Gel.
Tamam, açmıyorum ya.
Ver bana kamerayı.
Bir dakika dur. Onu şeye ver. Oğulcan'a ver.
Ama beni taşıyamaz Ezgi abla.
Ben, evet, siz sallayacaksınız onu.
Evet doğru.
Abi ben hazırım.
Ya sallayalım da.
Hadi.
Ya bu yumurta bana gelecek. Allah kahretsin.
Ben çok iyi cezayı aldım abi. Benim için müthiş.
Bir şey söyleyeyim mi? Abi gerçekten çok güzel.
Harbiden bütün en iyi cezayı aldı piç ya.
Ya of.
Dur, hayır öyle değil.
Gel buraya.
Ne yapıyoruz?
Yere yat, yere yat.
Tut.
Yere yat.
Sen gel buradan, ben alıyorum.
Manyağa bak. Kafama bak.
Dur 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 oğlum. Bir bırak, yere bırak.
Hayır salak. Geri zekalı, niye öyle bir şey yapalım?
Bir şey diyeceğim.
Tut.
Sağlamasın ha.
Tamam oğlum.
Tut.
Bir.
Üçte.
İki.
İki.
Üç.
Woo!
Gel oğlum gel.
Aşağı su taştı ayı.
Gel gel. Gel. Gel buraya.
Eline bir şey değdi diyor.
Hayır, bir şey mi vardı acaba cebimde?
Hayır oğlum.
Anahtar. Araba anahtarı orada mı?
Bir şey söyleyeceğim.
İnanmıyorum, arabanın anahtarıyla atladı galiba.
Bir şey söyleyeceğim. İyi.
Hayır hayır burada oğlum burada.
Ben iyiyim. Şimdi yumurtayı kim içiyor?
<laughs> Geri düşüyordu gördün. Şimdi ben açıyorum.
Dur. Hangi cezalar var bir bakalım önce. Kağıtta bir kontrol edelim.
Şu an hangi cezalar kaldı? bir sekiz kaldı, yani sekiz boş. Birimizde sekiz var yani boş.
Birimizde de kafaya su var.
Birimizde kafaya su dökme var. Birimizde de number five yumurta iç var.
Bir şey söyleyeceğim. Number five diyorsun ama buradan number five çıktığı anda ben anlarım ki bir katakulli var. Bu olaya ön yargımı biliyorsun.
Ya kendin seçtin.
Ulan katakulli ne?
Yemin ederim oynatmadım.
Açayım mı?
Dokunma dur. Hadi aç aç.
Dur, Olcan'da
üç.
Yaklaş buraya yaklaş.
mı sıra?
Abi büyük hissediyorum.
Dur. Ondan geri doğru sayalım mı?
Büyük hissediyorum. on, dokuz, sekiz.
Hayır ya aç.
Kafaya su çok güzel oldu bu. Almost man is Catman.
Ya ben yumurta içemem.
You wanna scat?
Dökün abi.
Ya ben içemem. Ben dökeceğim. Yalçın bana içemem.
Ama su çok az değil mi?
Bir dakika, hayır.
Kıyafetle döksün sana.
Öyle değil.
İsterseniz sırtımdan da dökebilirsiniz soğuksa.
Otursun. Hayır, otur, oturacaksın.
Sıkıntı yok.
Otur hadi tamam otur. Soyunmak yok. Üstüne soyunabilirsin.
Yo yo. Ya bu var ya benim için Pele. İstediğini yapabilirsin bana.
Bitmedi. Bitmedi.
Bu çok kötü oluruz ha burada. Haberin olsun yani.
Ya of.
Niye beni daha uzatsaydınız bununla aynı ıslandık.
İçle.
Şu an beş numara ve sekiz numara.
Boş kaldı.
sekiz numara ve boş yani. Birisi beş, birisi sekiz.
Ha, birimiz boş, birimiz şey mi? İç mi? Allah'ım inşallah bana gelmez ya.
Bir şey diyeceğim, aynı anda açın bence.
Ha?
Aynı anda
Tabii aynı anda açın
Bir
açıyorum hadi.
zaten ya.
şey söyleyeyim, gerçekten ben yumurta çok midemi bulandırıyor
Hadi. Şöyle kameraya doğru.
Abi çok kötü.
ya.
Kameraya doğru açıyoruz tamam mı?
Siz görmeyin.
Hadi ya Allah, haydi oğlum.
Tamam hadi. bir, iki, üç.
Yansına kaldı, yansına kaldı. Yumurtayı içeceksin, yumurtayı içeceksin.
Bir şey söyleyeyim. Koynumdaki Yunanlılara baksana.
Almost Catman.
Nasıl seviniyorsun ya?
Yalçın.
Bana yumurtayı içirmek için neler yaptığını
Kurusu.
Yalçın peki ben mi içeyim?
biliyorum.
Sana yazıklar olsun.
Ama benim midem bulanıyor.
Ben istersen, ben istersen sarısıyla akını ayırayım.
Ya ben zaten keyifle içiyorum bak şöyle.
Tabi sarısı.
Sarısını alıyorsun, sürmüyorsun bile.
Yumurta kafada kırma da Yalçın'a gelirse ne gülerim biliyor musun?
Mükemmel olur biliyor musun?
Ne yapıyorsun bebeğim? Ne yapıyorsun bir tane?
Çıkarıyorum.
O şey önce şey yapacak ya. Sarısıyla sarısını ayrı koyması lazım oraya. Akıyla kesin kusar.
Çevir. Sarısı gelmez, çevir.
Bence bunu içsin.
Tamam zaten bitti.
Siktir lan. Nasıl bunu iç?
Sarısını mı içeceksin?
Sarısını içebilir zaten, bunu içemez ki.
Tabii ki sarı. Bunu içemem ki.
Bunu içmeniz lazım. Sarısında protein de yok. Bu protein, bunu içmen lazım.
Sen deli misin?
Ya bırak bırak.
Kimdi?
Kalsiyum malsiyum bırak şimdi bu işleri yenge.
Yalçın sarıyı bırak. Bunu içmen lazım.
Şu an problemimiz sence protein mi?
Tabii.
Evet.
Abi baksana ben bunu nasıl içeyim
Bunu
Ben sana bir şey söyleyeyim, biraz suyla karıştır.
ya?
Başka türlü içemezsin.
kusacağım.
Tek tat ağzına yut.
Koklama, niye kokluyorsun?
Oğlum bir şey söyleyeceğim. Şurada bir şey var. Acaba bu bozulmuş mu yumurta?
O işte, hayır, civcivin şeyi o, başlangıcı.
Tabii.
Abi bu içilir bu. Siz manyak mısınız? Onu içmez insanlar, bunu içer. Ya bunu iç.
Vallahi ben bunu içemem ya.
Bunu iç.
Bunu da içemem ki.
Bu işe yaramıyor. Bunu içmelisin, bunu değil. Bu işe yaramıyor vücutta, bu işe yarıyor. Boşa gitmesin içtiğin.
Bunu içiyorlar he.
Aha. Siz salak mısınız? Tabii ki onu içiyorlar.
Normalde ikisini içiyorlar abi.
İkisini içiyorlar normalde.
Çek şu civcivi be. <laughs>
Civciv ya da tavuk hangisi?
Vallahi abi bir kere içtim evde içemedim ya.
Biraz karıştır.
Onu sen löp diye götürdün. Bu az bak, beyazı.
Abi iğrenç bir şey ya, değil mi?
Gözünden su geldi. Su iç.
Yemin ederim şu an midem bulanıyor.
Gel buraya Yalçın Bülbül ses. <laughs>
Su iç su. Hadi iç.
Kezban su iç su. <laughs> Bak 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 bak.
Kusacak.
Vallahi midem bulandı ya.
Ay.
Ay.
Yüzüm şey oldu, kırıştı.
Of. Abi iyi çektin ha vallahi, şat attın ha yumurtaya.
Ne? Lök diye gitti ha.
Lok diye gitti böyle diye çekti.
Yuttu ha, ben, ben geçmez boğazımdan diye dedim ama. Geçti. İyi gelir, iyi.
Harikaydı.
Benim için video bitti. <laughs>
Evet, ikinci tura geçiyoruz. Yalçın iyi misin? İkinci turda beşi, biri ve ikiyi çıkartıyoruz değil mi arkadaşlar?
Son mu hocam?
bir, iki ve beş çıkartıldı.
bir, iki, beş aynen.
Yapma bebeğim bak. Şimdi hazır mısınız? Ha?
Ben hazırım her zaman.
Ben değilim. Vallahi midem bulanıyor ya.
Hadi ya. Bir şey olmaz, herkes içiyor.
Hadi şunu aldım lan.
Açma. Açma.
Gel Must.
Kusam mı hocam?
Hadi Bartes.
Hadi Barty.
Tamam, aç şunları açıyorum önce.
Tamam.
Hadi aç.
sekiz, dokuz.
Allah abi şaka gibi ya.
Haydi. Bendeki şansa bakar mısınız?
İki boş gitti. Bunlar iki boş arkadaşlar.
Bendeki şans. üç tane kart vardı.
Ne iş lan?
Doluyu çektim.
Harbiden lan.
Son üçten doluyu çektim. <laughs>
Evet.
Aferin sana Lucky Muz.
Bir dakika şimdi.
Unlucky. Lucky değil. Unlucky.
Tamam, orada gönderme şansı Mustafa.
Şimdi Musti bu senin mi?
Evet.
Tamam şimdi gel. Önce sana mı açıyoruz gene?
İlk gene Mustafa mı açıyor?
Evet.
Hadi.
Yok bu sefer Olcan açacak ya.
Hayır ya. Sana mı açıyorum?
Bana açar fark etmez yani.
Demin Mustafa'yı açtı.
Hayır ya, ona heyecan kalıyor.
Yapacak bir şey yok.
İyi hadi bakalım oğlum. Hazır mısın?
Hadi muz.
Dört.
Ağza limon.
Ağza
Abi çok
Ağza
limon.
şanslı ya.
limon keyif.
Lan saçmalamayın. Bu kadar cezanın arasında en iyisini aldı.
Saçmalama, emin misin? Dur yiyeceğiz onu. Bekle, bıçak bulmamız lazım.
Yine kumpas var abi. Sen orada bir şeyler yaptın.
Ya ne kupası birlikte yaptık.
Kezban.
Kim ya?
Sen bırak Oğulcan alsın dur.
Kim ya?
Ben, ben dökeyim ya.
Musti yat.
Limon.
Lütfen ya.
Limon.
Hayır ben de
Rica ediyorum ya.
Ama bak limoncu baba olarak.
Otur. Otur, evet, limoncu baba hak etti bunu.
bir şey söyleyeceğim. Hemen öyle şey yapmayacaksın ha.
Ne?
Hemen iki yudumda çekmeyeceksin, ben bunu sıkacağım.
Bayağı sıkacak.
O zaman şuraya sık da boğazıma girmesin direkt.
Tamam oraya sıkacağım.
Sen boğazını kendin dilinle kapat. Yalçın görmüyorum.
Gel bu yana Adıyamanlı Yalçın. Çiğ köfteye sıkar gibi sık.
Çiğ köfteci.
Getir getir güzelmiş.
Oha ciddi misin? Oha!
Limoncu geldi, limoncu geldi.
Yüzüne bak.
Boğazına kaçsana çocuğu.
Abi çekirdeklerini...
Oğlum her şeyi
Olduğu
<laughs> Ama çok
sıktın manyak mısın?
gibi sıkıyor ne olur.
güzel, versene tadı. Tatlı.
Harbi mi?
Nasıl tatlı lan?
Limonata gibidir o şimdi.
Abi piçteki şansa bakar mısın ya?
Tatlı limon mu denk geldi?
Evet.
Çiğ kurusu.
Oh.
Oh diyorum. Oh.
Çocuk ferahladı.
Gözlere baksana.
Ben anlamadım. Bunların cezaları iyi.
Şu gözlerine de damlat, iyi gelir.
Gözünün Gözüne damlatsın iyi mi gelir?
Bunların cezaları bana gelince mide bulandırıcı.
Evet, göze bir damla damlatırlar onu.
Deli misin ya?
Kör olacak. Ver bakayım şunun tadına ya.
Cincik gibi açılır.
Tadı tatlı lan.
Abi bu ödül mü oldu size?
Hakikaten çok iyi.
O ne lan?
Hazır limonata Kur'an çarpsın. Tank.
Harbi diyorum.
Tek. <laughs>
<laughs> Hadi gel.
Oğulcan çevir.
Bak. Sen orada, sen
Amerikan başkanı
Hadi
orada,
dahi.
ya.
sen orada bir şey çevirdin gibi. Çok poşeti ya. Yine yırttı. Yine yırttı. Allah'ım ağlamak istiyorum. Ağlamak istiyorum.
Psikolojime bak ya.
Bu cezadan da yırttı. Giydir çok poşetini.
Havuza atlıyor değil mi öyle?
Abi yumurta kır, yumurta
Oldu mu?
Ay.
kır gene yapına yabana geldi ya.
Of ya ağlayacağım ya.
Oldu.
Yalçın.
Oldu.
Geç giydir şunu.
Allah'ım sana şükürler olsun, ağlamak istiyorum. Al hadi al.
Hadi giy.
Nasıl giyeceğim bunu?
Nasıl mı yiyeceksin?
Niye mi verdin beş milyonu?
Abi şaka gibi ya. Nasıl şanslısın ya?
Bu panda onu yırtar abi.
Oğlum önemli olan yırtmak değil mi zaten?
Hayır, öyle atlayacaksın.
Suya atlayacaksın.
Mesela şuradan gel şöyle. Şuradan böyle bir dön.
He. Şey diyorsun sen. Telloğulları Seferoğulları yapışı.
<laughs> Aynen aynen.
Adile Naşit ha?
Aynen. Hadi bir gel bakalım.
on beş yaşında dana sikeye.
Hayır hayır. Ya bir yerine bir şey olacak niye öyle?
Telefon vardı, telefon.
Aha, çıkarsana.
Oh! Hadi canım.
Nabızın yo, nabızın yo.
Ya şimdi dedim ki piç kurusu şimdi tutturacak telefonumu sen yedin, telefon al ama içim gitti şu an.
Sana var ya.
Ya burada ayağa kayacak, niye ittiriyorsun öyle?
Bir şey olmaz. Durduk yere üçlük olacaktık şu an.
Sen dua et. Sen dua et, ayağım takıldı da düştü.
Hayır şu an durduk yere üçlük olacaktık.
Ne üçü? Kaç üç?
<laughs>
Ben cezanı, şey, Yalçın cezasını biliyorum.
Ben de.
İnşallah yumurta kır bana çıkmaz.
Ben onu söylemem de hani burayı temizlerken gördüm. Yalan yok.
Abi yumurtayla ilgili bir şey görmek istemiyorum.
Ama zaten son iki ceza bok. O yüzden ikiniz de yandınız benim için. Benim için hiç sıkıntı yok.
Diğerine, bak bir şey söyleyeyim, ben yumurta kırmaktansa çayı yerim.
Aynı anda mı açıyoruz? Aynı anda mı açıyoruz?
Çayı yerim, dur. Hadi aç.
Bir, iki.
Aha.
Ne o?
Çay ye sen de yumurta onda.
Altı mı? İşte bu! Çayı! Sen yumurtayı kır.
Bu var ya, bir şey söyleyeyim mi? Kolay bir şey zannediyor kanka. Çay yemeye.
Çaya tek atacağım şimdi. Oğlum manyak, ben çaya tek atarım ki onda sıkıntı yok.
Şöyle yap çünkü dört poşet koydum ben oraya.
Oha.
Bir poşette şu kadar vardı.
Bırak tamam dur.
Dur ya şöyle dökeceğim ya.
Ha şey mi?
Tabii şunu yapacağım sana.
Nasıl yapayım?
Hadi yap. Gerçekten zor mu yiyiliyor?
Yeter. Yeter.
Puh!
Evet.
Puh! Ya üstümü başımı çay yaptım ya.
Ağzına bak.
Güzel tadı.
Dişini göster.
Bir şey ya.
Gül gül.
Gülsene be.
İyi değil mi? Su vereyim biraz da tadı net olsun ice tea.
Evet olabilir ama çok aa çok kötü be. Yiyilmiyor ki.
Yeter, daha yiyecek mi? Bırak daha yeme işte, yedi.
Bırak yesin ya.
Hoşuna mı gitti? Su getireyim. Hoşuna mı gitti Yalçın?
E sen ne yapacaksın şimdi? E sen şimdi nane yemedin mi? E sen şimdi nane yemedin mi?
Dur. Çatlattın mı iyice?
Hayır.
Aa böcek var.
Ay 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 dur.
Sakin ol.
Böcek vardı. Tamam hadi. Yalçın yavaş vur bari.
Nereye? Alnına mı enseye mi?
Aldım.
Aa, orada orada.
Yapma! Araba geliyor. Dur araba geliyor. Yapamam yapamam. Bak çarptıydı damla kadar yalnız.
Üç beş yaşında da
Yaklaş biraz dur.
Beyler yokuş çok yoruldu.
Adile dehanım şekte kayıp.
Böyle alttan.
Elini ama elimi tutuyor.
Ama tutsun bırak.
Yavaş vur.
Dur dur. Ulan müthiş oldu. Ey Nazike Hanım.
Araba geliyor. Yürüyorum.
Elimi bırak ya elimi. Kendi elinden insanın midesi bulanır mı?
Sana alnıma dedim, saçıma yaptın. Öküz.
Çek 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 çek.
Videoyu kapatayım.
O iyi oldu.
Yok yok yok.
Aa dur kanka çeksin bari geri.
İyi oldu.
Çekiyor merak etme sen.
Dur bir dakika, terliğim biri kaldı. Ayağa takıldı.
Ee, gel şimdi Yalçın Efendi.
Siz de atlayın ya, siz de atlayın.
Eee naneyi yemedim.
Bir.
Düşürecek düşürecek. At.
Bir.
Salak bir de attı. Gerizekalılar.
Ne nane yemedin ne?
Arkadaşlar videodan eğlendiyseniz kanalımıza abone olmayı ve videomuza like atmayı unutmayın. Videomuzun burada sonuna geldik. Başka bir videoda görüşmek üzere. Bay bay.